Gözün görebildiği her yer adeta kırmızıya boyanmış durumda. Kahramanmaraş'ın tescilli ürünlerinden olan biberde hasat ve kurutma mesaisi devam ediyor.
Ekimdi, çıkar, seyreklemeydi, ot almaydı, ilaçtı, toplamaydı, kurutmaydı, sulamaydı. Hepsi ayrı ayrı bir değeri var zaten.
Pazarcık, Narlı ve Türkoğlu ilçelerinde yirmi beş bin dekar alanda ekiliyor biberler.
Bunlar e, fabrikalara gider, çöpe ayıklanır. Ondan sonra zaten değirmendi, fabrikada derken işlenir, paketler haline girer, sofralara gider yani bu şekilde. Ya biberler zaten şimdi başlı başına mesela etin olmazsa olmazı, mesela ondan sonra çiğ köftenin olmazsa olmazı, yemeklere ayrı zaten bir lezzet veriyor. Yani bu biber aslında sofralara vazgeçilmez bir ürünü de yetiştirici zor olduğu için her geçen gün yani eğer böyle olursa üretim şey olacak, nasıl söyleyeyim, düşecek, bulunamaz hale gelecek.
Üretim alanındaki azalma kadar sahte ürünler de zarar veriyor çiftçiye.
Sahte ürünlerin e, piyasadan yani toplatılması, yani ya mesela örnek diyelim e, bunun içine katkı maddesi olduğu zaman bunun e, şeyi tüketim az oluyor. Ya vatandaş e, güvendiği yerden alışveriş yapsın yani. Ondan sonra ucuza kaçmasın, ondan sonra kalitesini ölsün.
Bu yıl elli bin ton yaş biberden yaklaşık on iki bin beş yüz ton baharatlık pul biber rekoltesi tahmin ediliyor. Türkiye'nin biber üretiminin yüzde on üçünü Kahramanmaraş karşılıyor. Maraş biberinin yüzde ellisi ihracata giderken geri kalan kısmı Türkiye'nin tüm illerine pazarlanıyor.